Kahire iki günde tur olmadan gezilebilir mi? Güzel bir planlamayla evet, gezilebilir. İlk olarak ulaşım ve konfor açısından Tahrir bölgesinde kalmanızı öneriyorum. Çünkü Giza kaos dolu. Birinci güne Tahrir Meydanı'nda bulunan Mısır Müzesi'ni gezerek başlıyorum. Daha sonrasında Uber'e binip yirmi yirmi beş dakika içerisinde Giza bölgesine varıp piramitleri görüyorum. Buraya The Great Gate konumuyla gelebilirsiniz ve piramitleri ücretsiz otobüslerle gezebilirsiniz. Giza bölgesine gelmişken yeni müze gemi görmeden dönmeyin. Dev Ramses heykeli ve inanılmaz etkileyici eserler var. İkinci gün Uber'le Han El Halili çarşısına geçiyorum. Burada çok güzel hediyelikler, takılar ve yöresel kıyafetler var. Ben de hemen alıp giydim, eksik kalamazdım. Ve çarşı içindeki o meşhur kafeye gidip bir şeyler içiyorum. Buraya kadar gelmişken El Azhar Camii'ni de görün mutlaka. Ve daha sonra Zamalek bölgesine geçip bir şeyler yiyip günü bitiriyorum.